Merhaba OranAnalizTV ailesi. Yine her zaman olduğu gibi yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Arkadaşlar hemen kahvelerimizi aldık. Videonun başına geçtik. Ne yapıyoruz? Öncelikle bir abone oluyoruz aşağıdan. Lütfen. Beğeniyoruz. İzleyin öyle beğenin ya da öyle daha mantıklı tabii. Beğenmezseniz beğenmemeyi de unutmayın. Şimdi ama bir abone olun. Şimdi arkadaşlar sizlere dünkü videodan sonra yine güzel oranlar hazırladım. Ancak bu oranların iki videonun toplamını notlarınızı alın, kahvenizi alın, videoyu neden izleyin. Bir sus telefon, bir sessize alayım. Üyelerimiz yazıyor da arkadaşlar WhatsApp'tan birebir desteğimiz olduğu için herkesle tek tek ilgileniyorum. Bütün üyelerimizle. Ben bakıyorum, ben ilgileniyorum. Gruplara da ben alıyorum. Biliyorsunuz ki Excel gruplarımız var. Telegram'da bugün bu oranlarla, Telegram'da bugün bu oranlarla sabah bir maç verdim ve Telegram grubu kazandı. Ana gruba arkadaşlar. Ücretsiz olan ana gruba. Videonun açıklama kısmından bu gruba girmeyi lütfen unutmayın. Yani oradan çıkınca bir şey olmuyor. Bir şey kazanmıyorsunuz. Ama orada olursanız kazanıyorsunuz arkadaşlar. Oraya katılın. Instagram'a katılın. Instagram'ı takip edin. Şimdi hemen devam edelim. Bu oranları, kapanış oranları. Excel'in kapanış oranları. Bunlara nasıl bakıyorsunuz? Maçtan 5 dakika önce ya da 5 dakika sonra inceliyorsunuz. Tam bir eğitimle hani bunları yapabiliyorsunuz. Elinizde olduğunda kaybetmenin mümkün olmadığı bir sistem var arkadaşlar. Bakın mümkün olmadı. Her videoda bunu anlatmak zorunda bırakmayın bana. O yüzden direkt oranlara geçip bir gösterelim. Neler olduğunu bir göstereyim. Nasıl alabileceğinizi bir göstereyim. Ondan sonra tekrar konuşmamıza devam ederiz. Buyurun oranlar. Şimdi ben yine kendimi kocaman yaptım. Yani kendimi değil, ekranı kocaman yaptım. Kendimi de aşağıya sığdırdım arkadaşlar. Bir bakalım. Evet, gayet yerinde güzel duruyoruz. Şimdi ilk önce arşiv maçkoliği açtığınızda, bakayım burada arşiv maçkolik açık arkadaşlar. Bu vereceğim oranların tamamı ilk yarı 1 arkadaşlar. Dün ilk yarı 2'leri vermiştim. Bugün de ilk yarı 1'leri veriyorum. Bu vereceğim oranları arşiv maçkoliğinin linki videonun açıklama kısmında mevcut. Ya da Telegram ana grubuna gelip oradan da alabilirsiniz arşiv maçkoliği. Şimdi Excel'e geldik. Kapanış Excel'ine. İlk yarı birine arkadaşlar örnekle başlayacağım. İlk örnek veriyorum. 2,56 yazdık.
2,56 oranda ilk yarı 1'de maç başlamış ya da başlamamış 5 dakika önce. Excel grubundaki açılış oranlarında maçtan 2 gün önce bile kupon yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunlara çok dikkat edin. Gerçekten başarılı işler çıkartabilirsiniz. İlk yarı 1'ine 2.56'yı yazdık. Şimdi ben diyorum ki 10.000 lira kasam var. 10.000 lira kasamın onda biriyle 1000 lirasını ilk maça 2-3 gol attım. Bakın 26'sında oynanmış. Saat 8'de. Bu maç bitti gelmedi. Arkadaşlar sabrediyoruz. İkinci maç 8.30'daydı gelmiş ama ikinci maçı oynayamadık. Ertesi gün açtık gene Maçkolik'i. Geldik. Osasuna maçı var İspanya 3. Lig'de. 2-3 gol. Değerlendirilir mi? Değerlendirilir. Giriyoruz. İlkinde kaybettik ama bakın. Buna iki katıyla giriyoruz. 10.000 lira kasamız vardı. 1000 lira atmıştık. 2-3 golüne bunun 2000 lira atarak giriyoruz. Yani kasa katlama yöntemiyle gidiyoruz. Ancak kazandığımız zaman tekrar sıfıra dönüyoruz. Burada ne oranlar var arkadaşlar? Yani buna işte ben 2000 lira ödedim, 1000 lira ödedim. Buna ben 2000 lira ödedim, 1000 lira ödedim. Şeyi yapmıyoruz. Düşünmüyoruz. Çünkü bir maçta çıkıyor. Şimdi diğer oranlarımıza geçelim. Bakalım hangi oranlar neler gelmiş. İlk yarı birde ne oranlarımız var onlara bakalım. Bugün ilk yarı birde vereceğimiz ilk oran arkadaşlar. İlk seçeneğimiz 2.5 üst geliyor. Bakın oranlar ilk yarı 1. Size 4 tane oran vereceğim şu anda. Hepsi 2.5 üst geliyor. Arada sekmeler var, onları da anlatacağım. Mesela diyelim ki ilk oranımız 2.01. Bakın ilk yarı 1'de 2.01. 2.07, 2.10 ve 2.37 arkadaşlar. 4 tane oran. Neydi oranlarımız? 2.01, 2.07, 2.10 ve 2.37. Bu 4 oran toplamda oynanmış 18 tane karşılaşmada, bakın 18 karşılaşmada 16 tanesini 2.5 üst gelmesini sağlamış. Size söylediğim mantık bu. Yani Excel'inizde 2-3 gol aldınız, 1000 lira attınız, kaybetti. Yani orada kaybettiğiniz zaman bu seçeneği değerlendirebilirsiniz. Excel'in elinizde olmasının amacı bu diyelim arkadaşlar. Şimdi diğer oranımıza geçelim. Bakın diğer oranımızda neler var? Elimizde neler var? Hemen size mesela bir tane küçük vereyim. 2.34. 2.34. İlk yarı 1'de 2.34 arkadaşlar.
Bu da son oynanan 7 günde. Ben tarihleri yine son anı, yani son günlere getirdim. Burada ilk yarı 1.5 üst gelmiş arkadaşlar. Bir tane oran. İlk yarı 1.5 üst gelmiş. Bir tane oran. Peki neymiş o 6 maçta güzel oran 2.34'tü. İlk yarı 1'deki. Nasıl? 6 maçta 5 tanesi ilk yarı 1.5 üst. Arkadaşlar bu da tek orandı. Mesela bunun gibi birçok bulabilirsiniz. Devam edelim. Diyelim ki ilk yarı 0 gelenleri bulacağız. Oranlarımız ne? 2.04 ile başlıyor. Bakın 2.04. 2.14. Burada çok dikkatimi çekti mesela. 2.04, 2.14, 2.44, 2.44, 2.44'ü de işaretledik. 2.48, 2.48, 2.50 ve 2.57 arkadaşlar. Bakın bunlar da pardon 2.57. Bunlar da neydi oranlar? Neydi oranlar? 2.04, 2.14, 2.44, 2.04, 2.14, 2.44, 2.48, 2.50 ve 2.57 arkadaşlar. Şimdi bu oranlarda maçlar ne gelmiş? Bakın ne kadar maç açıldı. En alta iniyorum. Toplamda bakın yukarıya doğru çıktım. Toplamda arkadaşlar 26 karşılaşmada 1, bakın 1, pardon 26 değil 30 karşılaşmada, 30 karşılaşmada arkadaşlar en üstten en aşağıya alıyorum. Tekrar 1, 2 ve 3. Toplam 31 karşılaşmada, 31 karşılaşmada 28 tanesi ilk yarı 0 gelmiş. Orana bakın. 31 karşılaşmada 28 tanesi ilk yarı 0 arkadaşlar. Bu oranlarda. Yani bu yüzden şuradan bir daha bakayım. Evet. Bu yüzden Excel'in elinizde olması sizlere çok faydalı olacak. Şimdi bir oran daha vereceğim. Sıradaki oranlarımız ki bunları çok seveceksiniz. İlk yarı 1'de 2.12 ile başlıyoruz arkadaşlar. İlk yarı 1'de 2.12, 2.25, 2.28, 2.35, 2.51, 2.52, Arkadaşlar ilk yarı birde bu oranlar 2.12, 2.25, 2.28, 2.35, 2.51 ve 2.52 oranları son 7 günde, son 7 günde en üstten yine bakıyorum arkadaşlar. En üste çıkmaya çalışıyorum. Çıktım. Son 7 günde toplam 39 karşılaşmada 37'si karşılıklı gol var gelmiş arkadaşlar. Bakın 37'si karşılıklı gol var geliyor. Yani Excel'lerde bunları değerlendirdiğinizde, Excel elinizdeyken bu oranları değerlendirdiğinizde çok büyük şeyler kazanabilirsiniz. Hemen şuraya geçelim. Arkadaşlar bizim amacımız sizlere kazandırmak. Oranları gördünüz. Daha fazlası da var. Çok daha fazlası da var. Ama birlikte olup birlikte çalışmak gerekiyor. Kampanyalarımız sizi bekliyor. Katılmak isterseniz yerimizi biliyorsunuz. Telefon numaramızı biliyorsunuz. Videonun açıklama kısmındaki WhatsApp iletişimden bize ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız, aramıza katılırsanız çok mutlu oluruz. Sizleri aramızda görmek istiyoruz. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.